Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kutunun içinde ne var? İki çekiyoruz.
Pek bir sevinçlisin.
Evet.
Bayağı olmuştu video atmayalı. Ne yapalım?
Arkadaşlar söyleyin.
<laughs> Bir saniye daha başlamadık.
Anladınız galiba.
Evet.
Evet. Bu bir aydır falan video gelmiyor.
Ne çekelim ne çekelim dedik. Bu sevilmişti.
Bulduk bir şeyi.
Bu sevilmişti onun iki. Ama bu sefer seni heyecanlandıracak bayağı bir şeyler buldum Emir.
Tamam, ben ka- kanalı kapatıyorum arkadaşlar.
Şımarmayalım. Başlayalım mı? Kapat bakalım gözünü.
Başlayalım.
Ellerinle değil, gözünü sadece sıkı sıkı kapatacaksın, tamam mı?
Tamam, tamam.
Evet. Ben hazırladım şuraya malzemeleri.
Hatta şöyle kapatayım mı?
Bir saniye. Geliyor. Kapat gözünü sıkı sıkı sıkı. Kapalı değil mi?
Kapat.
Evet, başlayabiliriz.
Koydun mu?
Evet.
Böyle sert bir şey mi?
Başlayalım istersen.
Ay.
<laughs>
<laughs> Yok.
Ne oldu?
Yenilen bir şey mi?
Olabilir.
Turşu.
<laughs> Ne turşusu? <laughs> Tamam, şimdi onu içine bırakalım. Her oraya koyduğumu yemeyeceksin değil mi? <laughs> Tamam. Surata bak. Tamam, bitiriyorsun bir de. Koy şimdi yerine. Tamam, alıyoruz. Geliyor ikinci. Kapatalım gözleri. <laughs> Ne oldu Emir?
Su alabilir miyiz?
Babası su getirebilir misin Emir'e?
Ah.
<laughs> Tamam, geliyor. Lütfen kapat. Sıkı kapat.
Vallahi kapattım. Arkadaşlar bu arada Lego videosu da gelebilir bir hafta sonra.
Geldi. Başlayabilirsin.
Birden turşu geldi, Allah bilir bu ne.
Hadi bakalım. <laughs> Tahmin?
Mısır.
Vay!
Bir de küflenmiş ya.
<laughs> O vardı.
Yiyecektim bir de.
<laughs> Saçmalama, kuru mısır o. Alabilir miyim?
Bir tane bu.
Elimizde o vardı. <laughs> Ver bakalım. Ver. Su getirdi baban. İçebilirsin suyunu bu arada.
Hadi.
Evet, geliyor. Lütfen gözler sıkı kapansın. Hemen suyunu iç. Bu arada biz yerleştirelim. Gözünü kapat sıkı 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 sıkı. Ve geldi. Hadi ama çabuk. <laughs>
Ee, bu şey taş.
Hangi taş?
Çanakkale'den bir teyzemin verdiği taş. Teyze bu arada izliyorsan lütfen geldiğimizde.
Merve abla. <laughs> Geldiğimizde derken ne yapsın?
Ağır bir şey de anladım.
Ha, evet. Onu göster kameraya lütfen. Merve ablana bu arada.
Merve abla.
Evet, o sana hediye etmişti onu. Ver bakalım.
Turşu var mı hala, yemek istiyorum.
<laughs> Bir saniye, videoyu bitirelim, daha sonrasında yersin.
Aa.
Lütfen gözümüzü kapatalım.
Geliyor. Kaçıncı oldu bu arada?
Dört.
Dört mü?
Dört.
Geldi. Hadi bakalım. Başlayalım. Elimizi gözümüzle kapatmıyorduk bir de. <laughs> Ne oldu? Gözler parladı.
Bu, bu, buradan bile görüyorum ben şu an.
Görüyor musun sen içeriği?
Hayır, böyle görüyorum.
Nasıl görüyorsun?
<laughs> Karton olduğu halde anladım ben bunu.
<laughs> Ne?
Dur. Ülker gofret sevmeyen.
Vay! <laughs>
Ülker gofret sevmeyen var mı?
Tamam, alabilir miyim?
Alalım abi.
Al, lütfen lütfen. Şimdi dişlerinde falan çikolata olmasın. Videodan sonra yersin. Alabilir miyim? Ya inanmıyorum.
Gitti güzelim ya.
Markasına kadar bildin. Bravo. <laughs> Aklı çikolata kaldı yalnız. Geliyor. Kapatalım. Çok sıkı. Evet.
Koydun mu?
Evet. Hazır. Emir'cim gözlerini lütfen ellerinle değil kendince sıkı sıkı kapat.
Elma.
<laughs> Ama çok çabuk biliyorsun ya.
<laughs>
Ben sana nereden bu kadar malzeme? <laughs> Her bulduğunu da yiyor yani.
Biliyorum ya, dişim yok ki.
Olsun, dişlerinin yenileri gelecek.
Belki.
Evet, sorun, sorun etmiyoruz.
Allah.
Geliyor. Kapatalım lütfen. E, benim söylememe gerek yok artık. Bunu bilmen lazım bebiş. Evet.
Koydun mu?
Evet. Hazır.
İnşallah tatlı bir şeydir ya.
<laughs>
Kara üzüm.
İnanmıyorum Emir. Adına kadar söylemene gerek yok. Meyveyi sadece söylesen yeter. <laughs> Ya yıkanmamış olsa direkt ağzına atıyorsun.
<laughs> Alalım.
<laughs> Tamam, Allah'tan yıkanmıştı.
Bir tane daha.
Hadi kapat gözünü. <laughs> Bu senin üzüm yeme videon olsun istersen. <laughs> Hadi bakalım. Geliyor. Emir'cim gözüm sıkı kapanıyor.
Koydun mu?
Gözler sıkı kapanıyor. Buyurun.
Koydun mu?
Evet.
Kek.
Ne kek?
Anne yapımı. <laughs>
<laughs> Anne yapımı ama ne kek? Hani bir şey kek oluyor.
Cupcake. Cupcake.
Evet. <laughs> Alabilir miyim? Tamam. <laughs> Emir yeter ama ya. Hepsinden bir tadım bir tadım aldın. Doydun he video sonuna kadar. Hadi bakalım kapat. Sıkı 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 sıkı. Gözler sıkı. Büyük ısırmasaydın keşke. Bunu e, bir dakika bunun üstüne konuşabilir miyim? Bunu gerçekten bilemeyeceğine eminim ve seni heyecanlandıracak bir şey.
Hmm.
<laughs> Hadi bakalım.
Koydun mu?
Evet. <laughs>
Bu neydi ya?
Emir hepsini de korkmadan tutuyorsun. Ne bu? Hadi. Fikir.
Ot.
<laughs> Ya niye bakıyorsun bir dakika?
Ot değil miydi bu?
<laughs> Hayır değildi.
Çim.
<laughs> Çim de değil.
Ne ya?
<laughs> <laughs> Saçmalama Emir, o yenmez bir kere.
Ot Yenecek bu ne ya?
<laughs> Alabilir miyim?
Bir parça koparayım.
Bilemedin. Bilmeden onu çıkardığın için oradan olmadı Emir.
Tamam, eksi bir puan.
Eksi bir.
Ben benim hala gözlerimde o.
Bu peki ne bu? Tamam bil bakalım bu ne? Bir incele bakalım. Baka baka bil.
Mısırın şeyi mi? Mısırın şeyi.
<laughs> Bakmadan değil, bakarak bile.
Mısırın şeyi mi?
Neyi? Koçanı mı?
Ha.
Hayır değil.
Ne ya?
Şunu eline alır mısın Emir? Ben tutuyorum. Ne bu? <laughs> Hayır değil.
Ya ot işte, anlamadım. Ya ne?
<laughs> Bir ağacın yaprağı o.
Çalmış.
Efendim?
Anlayamadım.
Evet, çam ağacının yaprağı.
Çalmıcı dedim.
Çamlıca ne?
<laughs> Tamam alalım.
<laughs> Tamam hadi bakalım vedalaşabiliriz. Bitti.
Ne alaka? Ay mı?
Bitti, bu kadardı. Daha ne bulayım sana?
Tam gofreti ver bari. Bir son, videonun sonunda onu yiyeyim.
<laughs> Ne alakası var canım? Sen vedanı yap, sonrasında yersin. Hadi bakalım.
Hayır ya.
Ee, istersen sevdiklerine selam söyleyebilirsin. Bu videonun bir sonunda böyle bir şey yapalım.
Sınıfımdakiler ve öğretmenim.
Eski sınıfındakiler.
Evet.
Başta kim olmak üzere? En yakın arkadaşlarını sayabilirsin.
Egemen, Alptu, burada bu, buradan izliyorsanız evimize gelin.
Hı. Onlara. Bize mi gelsinler?
Evet, bize gelin.
Özledin mi onları?
Çok.
Hmm, <laughs> tamam, sakin. Onlara selam söylüyorsun. Bütün sınıf arkadaşlarına selam söylüyorsun.
Aa, ben bir şey unuttum. Sence ne?
Ne? Abone olur musunuz lütfen, değil mi?
Yani altmış abone olduk bak.
<laughs>
Ona özel kutlama yapacağız.
Kaç, kaç abonede kutlama yapacağız? Bence yüz abonede bir pasta keselim.
yüz abonede.
Tamam mı?
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Bu arada
Bro, Brawl Stars oynuyorsanız abone olun.
<laughs> ne alakası var canım? Brawl Stars videosunu çekmek ben istemiyorum. Emir istiyor bu arada.
Ben
Bu arada Emir'in doğum gününe
yedi gün falan mı?
on gün kaldı. Kaç yaşına giriyorsun?
Doğum günümde bana ne alacağınız? İnşallah yüz abone yaparız.
<laughs> İnşallah olursun. Ama abone olma, abone sayısına
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı ve görüşürüz. Bay bay.
bir şey söyleyebilir miyim? <laughs> Abone sayısına falan takılmayalım. Bu işi eğlenmek için yapıyoruz, değil mi?
Doğru.
Hadi bakalım. Görüş, görüşmek üzere.
Görüşürüz.